Sağlıklı bir yaşamın sırrı elbette ki sağlıklı beslenmede gizlidir. Beslenme, karnımızı doyurmak, açlığımızı yatıştırmak ya da canımızın istediği şeyleri yemek olarak düşünülebilir mi? Tabii ki hayır. Beslenme, sağlığımızı korumak, yaşam kalitemizi artırmak için vücudumuzun ihtiyacı olan besin ögelerini yeterli miktarda ve doğru zamanlarda alabilmek için bir davranış şekli geliştirme modelidir. Sağlıklı beslenme düzenini kişiye nasıl adapte edebiliriz? Bunu bir kişinin öğünde yediği bütün besinleri tabakta hayal ederek, yani tabak modeli ile açıklayacak olursak eğer, tabağımızın yarısını çeşitli ve renkli sebzelerden oluştururuz. Bu şekilde kişinin ihtiyacı olan antioksidan, vitamin, mineral ve posa ihtiyacını karşılamış oluruz. E, tabağımızın çeyreğinde kalan kısmı protein kaynaklarından, özellikle de et, tavuk, balık, yumurta veya bitkisel kaynaklı proteinlerimizden kuru baklagillerle, bunlardan herhangi biriyle dengeleyebiliriz. Son kalan çeyreğimizde ise asıl enerji kaynağımız olan karbonhidratların kaynağı tahılları kullanabiliriz. Burada da sağlıklı tahıllardan mutlaka tam tahıllı ürünler, tam tahıl ekmeği olabilir, bunlardan oluşturduğumuz çorbalar olabilir, kepekli makarna, kepekli pirinç veya bulgur, Türk toplumunun en önemli yiyeceklerinden bulgur ile miktarları sağlayacak şekilde tabağımızı oluştururuz. Yanında da mutlaka küçük bir kase yoğurt ile bunu cacık ya da ayran ya da kefir olarak da değerlendirebiliriz. Sağlıklı bir öğünü planlamış oluruz. Bu şekilde gün içerisinde kişilerin mutlaka gelişimi, sağlıklı beslenme şeklini oluşturmuş oluruz. Ancak tabii ki aşırı tuz tüketiminden, şeker tüketiminden, beyaz un ve hamur işi tüketiminden, ayrıca da kızartmalardan kaçınmak bizim görevimizdir. Günde mutlaka en az sekiz on bardak su tüketimi ile de bunu desteklememiz gerekir. Peki bu anlattığım bütün önerileri nasıl kişisel bazda ya da bireysel olarak değerlendiriyoruz? Burada bireylerin yaşları, cinsiyeti, kilosu, boyu, yaşam tarzı, beslenme alışkanlıkları, ailesel öyküsü ve varsa eşlik eden hastalıkları ile birlikte, birlikte harmanlayarak bir yol haritası çiziyoruz ve bu yol haritasını mutlaka yaşam tarzı haline dönüştürerek kişide sağlıklı beslenmeyi ve sağlıklı yaşamı hedefliyoruz. Herkese sağlıklı beslenme, düzenli su tüketimi, kaliteli bir uyku düzeni ve yeterli egzersiz süreci ile birlikte oluşturacağı sağlıklı bir yaşam diliyorum.